Kilo vermek için hep bir kalori kısıtlaması yapmamız gerektiğinden bahsediliyor ama kimse nasıl yapmamız gerektiğinden bahsetmiyor. Öncelikle her kişinin yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmesi için yaşına, boyuna ve kilosuna göre alması gereken bir enerji değeri vardır. Biz de buna bazal metabolizma hızı deriz. Ve bu enerjiyle, yani bu kalori değeriyle yalnızca yaşayabilirsiniz. Bu enerji diyelim ki 1500 kalori. O kişi 1500 kalorinin altında herhangi bir enerji değeri almamalıdır. Şimdi almamız gereken minimum enerjiyi öğrendik. Artık kişinin enerji düzeyine göre, aktivite düzeyine göre, stres düzeyine göre ve varsa hastalık düzeyine göre eklenmesi gereken bir enerji değeri daha vardır. Bu da bazal metabolizma hızının üstüne eklenir. Diyelim ki orta aktivite düzeyinde, çok stresli bir işte çalışmayan ve herhangi bir hastalık olmayan bir kişinin üstüne ekliyoruz. Ne olsun, işte 500 kaloriye denk gelsin, 2000 kalori. Yani bu kişinin herhangi bir şekilde günlük aktivitelerini verimli şekilde karşılayabilmesi için, yaşayabilmesi için, iyi ve sağlıklı olabilmesi için 2000 kalori alması gerekiyor. Yani bu kişinin günlük alması gereken enerji değeridir. Ancak kişi birazcık hovardadır, efendim herhangi bir dikkat durumunda değildir, kalorisini ölçmüyordur. Diyelim ki 2500 kalori alıyor. İşte kalori kısıtlaması burada başlıyor. Diyelim ki bu kişi kilo vermek istiyor. Birazcık kilo aldığını fark etti. Yeteri kadar enerji de harcamadığı için 500 kalori fazlası var. İşte kalori kısıtlaması tam olarak o 500 kaloridedir. Yani kişi hala 2000 kalori almak zorundadır sağlıklı olabilmesi için. Ancak o fazla olan kaloriden kısmak gerekir. Ancak bunu da aniden 1800'e indirmek işte kişinin mutsuz olmasına, enerji değerinin düşmesine, açlık yaşamasına sebep oluyor. Yani kalori kısıtlaması o fazla olandan kısıtlamaktır. Onu da ılımlı şekilde yapmaktır. Yani kalori kısıtlaması 2000 kalori alması gereken bir kişinin 1500 kalori alması gerektiği değildir. İşte ılımlı kalori kısıtlaması.